Nizam amca müsait misin?
Gel gel. Gel. Ben hazırım. Giden mi?
Ya Nizam amca gitmeden önce...
Daha neyin öncesi be oğlum ya? Daha neyin öncesi? Ben bir dakika daha duramam buralarda. Yürü yürü.
Ya... Ya Nizam amca bir dursana. Bir dur. Ya bir dur dinle beni. Ya sana çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Ney?
Kızının adını hiç sormadım.
Nasıl? Adı Lara değil. Evet.
Değil.
Ney?
Gülayşe.
Lan Şibit gel. Bahar yengen Lara koyam dedi. Sevdin mi kızımın ismini? Ayşe'nin Fatma'nın köküne gram mı girdi diyorsun değil mi bizim oğlan? Ben de öyle diyorum. Emme Bahar yengen ne söylerse o.
Ayşe'nin köküne gram girmemiş ama.
Girmemiş Nizam amca. Hep gülsün diye başına bir de gül eklemişler.
Başka bir şey yoksa.
Bir şey daha var.
Daha ne var ya? Daha ne var?
Ya Nizam amca. Bak kızınla karşılaşmadan önce bilsen iyi olur. Gülayşe, yani Lara, Bahar ablanın kopyası gibi.
Benim kızım anasının kopyası mı?
Kuzumuz aynı anasını benzemiş. Allah seni bugün iki cenneti birden verecek.
Barbaros, beni kızıma götür. Hadi bizim oğlan, hadi, hadi, hadi.
Abi, bir sıkıntı yok değil mi? Ali, abi sen iyi misin?
Gülayşe'yi vermiyoruz.
Abi ne diyorsun sen ya?
Sen kimin kızını kime vermiyorsun lan? Ne?
Kardeşime vermiyorum Nizam Bey. Şimdi buluşun, tanışın. Yerimiz yurdumuz belli. Ne zaman istersen gelirsin. Hatta buyur sana bir oda açayım, burada kal. Ama kardeşimi alıp gidemezsin.
Ali, oğlum çocuk oyuncağı mı bu?
Değil. Ama Sabit'in hayatı da çocuk oyuncağı değil. Gülayşe'den ayrılan Sabit'in bir kere daha canına kıymasına razı gelemem. Ben bir köksüzü daha yakamam.
Adına kurban olduğum Allah. Bu ne kadar benzemek.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp, gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni Arıyor. Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin?